Herkese merhabalar. Bugünkü videomuz otizm hakkında olacak. Şimdi otizm nedir ile başlayalım. Otizm bir gelişim bozukluğudur. Çoğunlukla yaşamın ilk 3 yılında fark edilir. Erkeklerde kızlara oranla daha fazla görülür. Kendi bazı alt kategorileri vardır. Asperger sendromu, Rett sendromu, atipik otizm gibi. Peki otizmin sebepleri nedir? Otizmin sebepleri kesin olarak bilinmemektedir. Genetik olabilir, hamilelikte olan bir sorundan kaynaklanabilir. Doğum anında yaşanan sıkıntı, aşılar ya da yiyecekler bunu etkiliyor olabilir gibi bazı kuramlar vardır. Ancak kesin olarak sebebi bilinmemektedir. Şimdi otizmli çocukların, otizmli bireylerin özelliklerine bakalım. İlk önce bir çocuğun otizm tanısı alabilmesi için oluşturulan 12 belirtiden en az 6'sına sahip olması gerekir. Temelde 3 kategori vardır. Bu çocukların sözel olmayan davranışlarında sıkıntılar, sınırlar olabilir. Mesela göz kontağı kurmamak ya da gözlerini karşısındakine dikmek, kaçırmak, sınırlı sürede göz kontağı gibi davranışlarında sıkıntı olabiliyor. Jest ve mimik kullanımlarında sıkıntı olabilir. Konuşurken alışılmadık sesler çıkarabilirler. Arkadaşlık kurmada zorlanabilirler. Akranlarıyla etkileşimde bulunmayabilirler. Ya da iletişim kurmaya çalışırken zorlanma, sınırlılık yaşayabilirler. Grup içi etkinliklerde, iletişimlerde zorluk yaşayabilirler. Kaçma kaçınma davranışı gösterebilirler. Yalnız hareket etmeyi, yalnız kalmayı sevebilirler. Şaşırtıcı durumlar karşısında tepki vermeyebilirler. Sözel övgülere tepkisiz kalabilirler. Duyguları anlamada yetersizlikleri olabilir. Birisi kendilerine seslendiğinde tepki vermeyebilirler. Kendi adlarına tepki vermeyebilirler. Dil becerilerinde gecikme yaşayabilir. Karşılıklı konuşmada, iletişim başlatmada sınırlılıklar yaşayabilirler. Ses, kelime tekrarları yapabilirler. Mesela birisinin kendisine söylediklerini tekrar edebilir. Kendiliğinden bir ses çıkarabilir. Çizgi filmlerde izlediklerini söyleyebilirler. Çok sık ekolali yapabilirler. Hayali oyunlar oynamada, sembolik oyunlar oynamada zorluklar yaşayabilirler. Oyuncaklarla gerektiği gibi oynayamayabilirler. Örneğin legoları üst üste dizip kuleler yapmak, şekiller yapmak yerine sadece yan yana ip gibi sırayla dizip bir oyun oluşturabilir ve bu sınırlı bir oyun olarak kalır. Bazı konulara karşı aşırı ilgi duyabilirler. Düzen ve rutinlere aşırı takıntı geliştirebilirler. Küçük bir değişiklik karşısında Öfke problemleri, kaygılanmalar, bunlarla karşılaşılabilir. Yinelenen davranışlar çok sık gösterebilirler. Kendi etrafında dönmek, ellerini hareket ettirmek, sürekli sallamak, birbirine vurmak gibi yinelenen davranışlar gösterebilirler. Yine hareket eden nesnelere aşırı ilgi gösterebilirler ya da bir nesneye takıntı gösterebilirler. Sürekli onu elinde tutmak istemek gibi ya da belli bir oyuncağın sadece bir özelliğiyle oynayabilirler. İşte arabayla sürekli oynayıp onun sürekli tekerleğini döndürmek, onunla başka bir şey yapmamak gibi davranışlar, özellikler gösterebilirler. Unutmayalım ki kesin tanıyı uzman koyar. Çocuğunuzun davranışları otizme benziyor olabilir. Ancak bu tek başına tanı anlamına gelmez. Çocuğunuzun dikkat çeken davranışlarını hangi ortamda, ne kadar süreyle tekrar ettiğini not almanıza fayda olacaktır. Ardından bir uzmana başvurabilirsiniz. Ancak otizm olsun olmasın, gelişimsel farklılıklar varsa erken destek almak çocuğun gelişimine çok büyük destek ve olumlu yönde katkı sağlayacaktır. En başta erken müdahale çok önemlidir. Çocuğunuzun ihtiyacına göre özel eğitim, dil konuşma terapisi, oyun terapisi gibi desteklerden, eğitimlerden faydalanabilirsiniz. Bunlara ne kadar erken başlarsanız çocuğunuzda o kadar olumlu gelişim olacaktır. Çocuğunuza rutin oluşturun. Düzenli uyku, düzenli yemek, oyun saatleri. Bunlar çocuğun güven duygusunu artırır ve davranışlarını da olumlu yönde etkiler. Çocuğunuza basit ve net yönergeler verin. Uzun uzun cümleler, istekler yerine daha somut, daha net, anlaşılır cümleler kurun. İstekler bildirin. Çocuğun güçlü yönlerine odaklanın. İlgi duyduğu, sevdiği şeyler illaki vardır. Onları bulun. Eğitimlerinizi onlar üzerinden yapabilirsiniz. Böylece daha kalıcı öğrenmeler, daha hızlı öğrenmeler gerçekleşecektir. Çocuğunuzu göz teması ve iletişime teşvik edin. Oyun oynarken onunla göz hizasında durun. Onunla konuşurken göz hizasına gelin. Yüz yüze iletişimi artırın. Sizden bir şey istediğinde size bakmasını ilk önce teşvik edin, ardından istediği şeyi verin. Bu şekilde iletişim becerilerinde daha hızlı artış olacaktır. Öncelikle kendinizi suçlamayın. Otizm anne babanın hatasından kaynaklanmaz. Destek grupları ve derneklerden faydalanın. Benzer deneyim yaşayan ailelerle iletişimde olun. Hem bilgi edinmek hem de moral bulmak için bu size faydalı olacaktır. Zorlandığınızda destek almaktan çekinmeyin. Çocuğunuzla bol bol sosyalleşin. Onu toplumdan geri çekmeyin. Toplumdan geri çekmeyin ki topluma alışsın. Beraber vakit geçirmekten çekinmeyin.
Gittiğiniz yerlerde çocuğunuzla birlikte bulunun. Toplum içinde ne kadar vakit geçirirse o kadar çok öğrenir. En çok öğrenmeler toplumsal alanlarda ortaya çıkar. Davranışlarını ona göre düzenlemeyi öğrenir. Siz de ona göre yönetmeyi öğrenirsiniz. Çocuğunuza karşı net olun. Çocuğunuz bazı durumlarda öfke nöbeti geçirebilir, ağlayarak bir şeyler elde etmeye isteyebilir. Bu durumlarda onun bu yönünü desteklememek gerekir. Böyle yaptığı için o şeyi ona vermemek gerekir, buna alıştırmamak gerekir. Bunu ne kadar net bir şekilde yapabilirseniz bu davranışı o kadar kısa süre içinde sönecektir. Artık ağlayarak bir şeyler istememeye, öfke nöbetleri geçirerek, belki size vurarak bir şeyler istememeye, sözünü dinletmemeye alışacaktır. Unutmayalım, otizm bir hastalık değildir. Nörogelişimsel bir farklılıktır. Doğru eğitim, sevgi ve sabırla çocukların güçlü yanları ortaya çıkarılabilir ve olumlu yönde oldukça gelişebilirler. İzlediğiniz için teşekkürler.